Resident Evil Village sizi kurt adamlardan dev vampirlere kadar pek çok düşmana karşı savaştığınız bir köyün ortasına atıyor. Oyunun tarzı uzaktan bakıldığında Resident Evil yediye benzese de Village serinin neredeyse bütün oyunlarından ufak tefek parçalara sahip. Eğer henüz Resident Evil Village'ı oynamadıysanız gelin oyuna başlamadan önce dikkat etmeniz gereken on üç önemli oynanış tavsiyesine birlikte göz atalım. Resident Evil Village sizi genellikle küçük düşman gruplarıyla savaşmaya itiyor. Bu oyunda bulunan Lycanlar, serinin diğer oyunlarında bulunan yavaş hareket eden zombilerin aksine hareketlerinizi takip edip hızlı ve vahşi bir biçimde üstünüze çullanıyorlar. Düşman gruplarının saldırısına uğradığınızda etrafınızda bulunan rafları veya patlatabileceğiniz un çuvallarını kullandığınızdan emin olun. Düşmanlarınızın dikkatini dağıtmak, onlara karşı hassas atışlar yapmanız için size daha fazla zaman kazandıracak. Düşmanlar size normalde olduğundan daha fazla hasar vermek için silah kullanabiliyorlar. Biraz nefes almak istiyorsanız bacaklarına nişan alıp yere düşürebilirsiniz veya ellerinden vurarak taşıdıkları silahları düşürmelerini sağlayabilirsiniz. Ethan'ın yeni dövüş yetenekleri gelen saldırıları engellemekle kalmıyor. Aynı zamanda saldırıları savuşturup düşmanlarını kendinden uzaklaştırabileceği şekilde ileriye itmesine olanak tanıyor. Bu sayede de rakiplerine rahat bir şekilde ateş etmek için kendisine ortam hazırlıyor. Eğer nişan almakta sorun yaşıyorsanız seçenekler menüsünden kamera ve nişan alma ayarlarını değiştirmeyi deneyin. Nişan alma hassasiyetini düşürmek daha isabetli atışlar yapmanıza yarayabilir. Sarı oyunda bulunan en önemli renk. Peki neden? Sarı renk sadece etkileşime girebildiğiniz nesneleri ortaya çıkarmakla kalmıyor. Aynı zamanda hikayede ilerleme kaydetmenize yardımcı da oluyor. Oyunda karşılaşabileceğiniz sarı renkler size kırılabilir kutuları, tırmanabildiğiniz merdivenleri, kuş kafeslerini, hatta balık tutmanıza olanak sağlayacak olan bir gölü işaret edebilir. Village'ın envanter mekanikleri önceki Resident Evil oyunlarından biraz farklı. Oyunda ilerleme kaydetmenizi sağlayan anahtarlar için envanterinizde boş alan bırakmanıza gerek yok. Bu anahtarların yerini etrafta bulduğunuz barut, mermi veya can iksirleri için kullanabilirsiniz. Eğer envanteriniz dolup taşıyorsa bulduğunuz bitkiler ve barutlarla kendinize can iksiri veya mermi üretebilirsiniz. Envanter yönetiminden bahsetmişken oyunda kullanabileceğiniz alternatif tabancalar ve av tüfekleri bulacaksınız. Eğer bir silahı diğerinden fazla kullanıyorsanız para kazanmak ve envanterinizde biraz yer açmak için kullanmadıklarınızı Duke'a satmaktan çekinmeyin. Ayrıca geliştirdiğiniz silahları normalde olduğundan daha pahalıya satabilirsiniz. Bu arada düşmanlarınıza karşı her mermi çok önemli. Bu yüzden kullanmadığınız bir silahı satmayı planlıyorsanız silahınıza takılı olan şarjörü düşmanlarınızın üstüne boşaltmayı unutmayın.
Envanter alanınızı kaplayacak olan eşyalardan bir diğeri ise hayvan ve balık etleri. Oyunda hayvanlardan düşen etleri toplayarak Duke'tan bu eşyalar sayesinde kalıcı yükseltmeler alabilirsiniz. Ancak hepsine aynı anda ihtiyaç duymuyor. Dolayısıyla yükten kurtulmak için bunları Duke'a doğrudan satabilirsiniz. Village'da bulabileceğiniz çok fazla değerli hazine yer alıyor. Bulduğunuz değerli hazineleri incelemek için kısa da olsa bir süre mutlaka ayırın. Bazı hazinelerin değerleri başka eşyalarla birleştirilip büyük bir miktarda arttırılabiliyor. Bu nedenle değerli bir hazine bulduğunuzda eşini bulmadan satmamaya özen gösterin. Yoksa bir hayli zarar edebilirsiniz. Bazı hazinelerin fark edilmesi diğer hazinelere göre bir hayli zor olabilir. Bu nedenle duvarda veya tavanda parlayan bir nokta görürseniz bu noktalara ateş etmeyi ihmal etmeyin. Bu noktalara ateş etmek değerli mücevherler kazanmanızı sağlayabilir. Ayrıca tavanlarda veya ağaçlarda bulunan kuş kafeslerini ortam seslerini dinleyerek bulabilirsiniz. Bu kafesleri düşürmek maddi anlamda bir hayli işinize yarayabilir. Maceranız boyunca köye birkaç kez geri döneceksiniz. Ancak her dönüşünüzde köyde yeni öğelerle karşılaşacaksınız. Daha önce karşılaştığınız ve geçişi kapalı olan yolları kullanmak adına geçtiğiniz bölgeleri tekrar taramayı ihmal etmeyin. Ancak dikkat edin. Bu yollarda daha önceden karşılaşmadığınız yeni canavarlarla burun buruna gelebilirsiniz. Köy alanından farklı olarak oyunda geri dönemeyeceğiniz belirli alanlar bulunuyor. Geri dönemeyeceğiniz alanlar arasında Luis'in evi gibi küçük yerlerin yanı sıra size spoiler vermemek adına listelemeyeceğimiz çok daha büyük bölgeler yer alıyor. Bu alanları terk etmeden önce gizli hazineleri ve materyalleri almak için alanları son kez kontrol ettiğinizden emin olun. Yoksa bazı değerli eşyaları sonsuza kadar kaçırabilirsiniz. Resident Evil Village'a başlamadan önce bilmeniz gereken on üç tavsiyenin sonuna geldik. Resident Evil hakkında daha fazla bilgi için Village incelememize göz atabilir ve sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar I G N'le kalın.